Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Recep İvedik oynayacağız. Roblox Recep İvedik oynayacağız. Arkadaşlar 43 aboneye özel bir video olacak bugün. Çünkü kanalımız artık 43 abone oldu. İnşallah 50 abone olur. 50 abone sayımız olur. Şimdi arkadaşlar işte böyle Recep İvedik'in böyle mahallesini falan göreceğiz oyunda. Önce bir açılsın.
Selami, bana bir yolluk yap.
Dur, karakter açılmadı pek. Ev, Karambar, Holding, köy, ev olsun yani. Recep İvedik'in bir bakalım. Kafa gelmedi, kafa göbek de. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar burada küfür, şurada el hareketi çekme var Recep İvedik'te. Allah'tan gene parmak gözükmüyor ya. Arkadaşlar bunu 7 yaş üzerindekiler, 7 yaş üzeri ve 7 yaş üzeri olanlar izlesin. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum yani. 6 yaşındakiler izlemesin bunu. Çünkü yani küfür özellikle falan derken bile adamlar küfürü bile yazdılar. Bari küfürü yaz. Küfürün ismini yazmayaydınız be. El hareketi diye yaz. El hareketi çektiği yazsaydınız o şeyi. Neyse o kısımda sansürleyeyim bari. Düzenleriz videoyu arkadaşlar, nasıl bir okumazsınız yani. Şimdi siz de okumayın yani.
Skibidi Reis'in şeyini yapıyor.
Yes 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 yes. Dip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes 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 yes.
Arkadaş aslında bunu Recep İvedik yapmıyor da şu şipidop şikilip dop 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 bom yes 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 falan diyorlar yani. Onu aslında katmayacaktı yani Recep İvedik çünkü bunu yapmıyor herhalde, bilmiyorum. Filmde öyle yapmıyordu. Arkadaşlar şimdi özellikle söyleyeyim, bu da birkaç özellik var yani. Bu da mega osuruk var. Bu da el hareketi çekmiş özelliği var. Osuruk var. Konuşma var ve de
Skibidi dop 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 dop.
tamam.
Yes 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 yes.
Bunu double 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 yes yes.
Dip skibidi dip skibidi Yes yes yes.
Dırr şibiri dop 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 yes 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 şibiri şibiri dip şibiri double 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 yes yes yes. Arkadaşlar burada böyle mega osuruk var. Bunlar kilitli çünkü yani bunlar herhalde Robux'lu. Evet, ooo çüş. Şöyle yapalım. Burada da kudurma var. Osmanlı tokadı var. Bu özellikler ne lan? He arkadaşlar bir de Kopernik pizza, karamber falan. Bu da arkadaşlar otobüs şeyi. Oyun parasıyla da bu oyunun özellikleri şu da 465 oyun parası var. Bakın şöyle göstereyim size. Mesela yani taksi durağını bakın Akasya durağı. Lan Akasya durağı var ya.
Bereket versin efendim. Yine bekleriz. Taksi lazımdır abi.
Lan. Şimdi görevimiz şu arkadaşlar, taksicilikte sarı oku takip edeceğiz ve lan aman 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 dur dur kaza yapmak. Ha. Şimdi adamın tarif ettiği yere gidiyoruz şimdi. Oğlum bir insana bu kadar mı bir insan bu kadar tembel olur mu ya? Vallahi yani bir insan bu kadar tembel olamaz yani. Bir taksilik şuradan oğlum yürüyerek bile gidersin yani, Allah Allah. Bir insan şuradan yürüyerek bile gider. Aman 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 kaza, Allah belasını kaza yapacaktım, dur. Ama aman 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 dur dur. Arkadaşlar bu oyunu uzun zamandır oynamadığım için biraz nooblaştım sanırım ama noob değilim ama. Ezan okunuyor. Oyun ezanı arkadaşlar, bu oyunun ezanı yani, oyun özelliği.
Lan dur dur. Yukarıda mı lan o? Allahu Ekber. Oğlum bu nerede lan? Arkadaşlar çok buralar beni zorluyor. Aba bu ne lan? Lan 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 lan. Ben şu şekilde yapacağım. Allah. Çüş. Lan. Çüş. Dikkat dikkat dikkat. Lan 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 lan. Lan Allah. Kahretsin, dur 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 dur. Dur lan. Allah, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Geri gideyim şimdi ve döndürürüm oğlum arabayı. Çüş çüş çüş. Şuradan gidek arkadaşlar, şuradan gidek. Buradan daha kolay gidilir ya. Ha? Nihayet. Bir zahmet varaydık. Şu taksicilik de ne kadar zormuş arkadaşlar yani. Yani Allah'tan. Taksicilik yani. Hayır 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 Allah. İşte bu. Şimdi hapı yuttuk. Taksi gitti. İşten çıkıyoruz. Ve yine taksiyle.
Taksici solda biraz acelem var benim.
Kulaklarımı çınlatacak lan. Sesi kısayım biraz, dur dur. Ne biçim ses arkadaşlar. Şöyle Allah. Oğlum bu ne ses lan? Aman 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 aman. Aman diyek. Aman Allah. Abo oğlum durağa çarptık lan. Arkadaşlar artık okulun açılmasına az kaldı. Sevinelim mi üzülelim mi belli değil. İnşallah kar da yağmayacak gibi duruyor. Ama inşallah yağar yani. <laughs> Yağar inşallah. Zaten birinci dönemde az tatil yapıyoruz. Bari ikinci dönem tatilinde çok yapak ya. O diye arkadaşlar bir şey mi? Niye böyle 15 tatil yani? Hani böyle tatili var ya, birinci dönem tatili. İşte o tatil niye az yapıyorlar? Yazın çok oluyor yani. Kışın halbuki daha tehlikeli aslında arkadaşlar. Yazın bence yani sıcak ama gene de kışın daha tehlikeli yani.
Servisle giden öğrenci de var değil mi? Abo. Abo. Karda kışta taksicilik zor ya. En çok da kışın. Kim bilir taksiciler ne kadar zorlanıyor arkadaşlar. Her like taksicilere bir destek olsun. Amin. Abo. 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 Lan dur dur. Allah. O değil şimdi şey de küçük yazsın ya. Oo, iyi para. Dur dur dur. Ya da o işten çıkayım. Taksicilik bana göre değil ya.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıble ne tarafta ya? Neyse.
Hayya
Güneş ne tarafta? Doğu ne tarafta? Batı ne tarafta? Starbucks yok.
Hayya
Şu yoga şeyini seçeyim.
Salalım.
Arkadaşlar bunun Recep İvedik 2 filmi var yani.
Hocam salıyor muyuz kesin?
Evet.
Salıyoruz.
İşte arkadaşlar o filmde
İçimizdeki kötülükleri
<laughs> ne olacağını biliyorsunuz işte. Bakalım.
Ne yapıyorsun sen be adam?
<laughs> Adam saldı ya.
İçinizdeki kötülükleri salın deyince ben de saldım ya. Can yelekleri.
Bakın arkadaşlar bakın.
Herkesin koltuğunun altında. Beline göre ayarlanmak.
Ne olacak şimdi?
Burada klipsi var. Tak klipsi.
Tak klipsi, tak klipsi.
İki tane kırmızı kol. Bunlara böyle güçlü vuracak.
Çekince pa pa Allah da boğulacağım lan. Bu da arkadaşlar şurada
Motex lan.
<laughs>
Vay koçum benim.
Motex lan ne ya?
Akşama güreş mi var le?
Tövbe estağfurullah yarabbim estağfurullah tövbe.
He? Hanimiş benim sincapım? Hanimiş benim tırtılım? Akşama şakşuka mı yapacaksın?
Saçmalamışlar lan.
He? Çift kale maç mı var akşam? Kaçak et mi keseceksin akşam?
Tövbe estağfurullah. Ya Rabbim ya Resulallah. Tövbe tövbe. Saçmalamışlar oğlum bu sene. Bak bu sene biraz saçmalamışlar yani. Vallahi biraz saçmalamışlar. Yalan değil. Abo. Oğlum bunlar arkadaşlar gerçek hayatta bir soda çok pahalı ya. Bir soda bir içecek çok pahalı.
Sprite olmaz. Şöyle güzel bir oyun Nesquik olmaz da. Oo, kuru fasulyeyi bak. Kuru fasulyeyi de ya da neyse. Kasiyerlikten çıkayım adam. Bu iş bana göre değil lan. Zaten kasiyerlik iyi değil ya. Ben sevmedim zaten. Arkadaşlar bu arada Kara Ambar'a da bir oynamıştım bir ara. O da ne çok şey gelmedi ya. Çok puan gelmiyordu. Abo. Dur dur. Bu ne lan? Pizza da yok lan elde. Oğlum motor da yok. Motor var mıdır ki ya? Lan motor da yok. Araç kırmızı. Tövbe estağfurullah, kırmızı şeytan diye. Araba ismi mi olur? Tövbe estağfurullah. Sürelim. Böyle bir şey, motosiklet pek kullanamıyorum oyunda. O araba aslında daha iyi kullanıyorum yani. Yalan olmasın, biraz da olsa kullanabiliyorum yani. Oğlum nerede lan bu? Bu oyuncunun evi nerede lan? Aa, bir Türk bayrağı var, bir de Azerbaycan bayrağı var. Helal be. Kardeş ülkeler arkadaşlar. Kardeş ülkelerimizi de göz ardı edelim. Göz ardı edelim mi etmeyelim mi bilmem ne. O ne deniyorsa artık. Dur dur. Bu ne biçim? Lan o araba sıkıştı. Dur Allah. Dur lan Allah. Neredeyse geçecektim. Püh. Dur dur. Bir saniye şu aracı park edeyim. Şu an şu şekilde aslında daha iyi lan. İyi koşuluyor ha. Oyun Safi kim lan? Arkadaşlar bu böyle daha önce oynadığımda bu karakter duruyordu. Herhalde bu oyunun parçası arkadaşlar. Şimdi buna lan tövbe estağfurullah. Şiş kurt mu? Oyun herhalde yeni eklendi bu. Arkadaşlar bir de işten çıkalım, bir ne olacak bakalım.
Senin iş aktına son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Zaten ben kendim istifa ediyorum. Al bakalım şunu.
Aldım.
Basma kananda al elimden düştü.
Aldım.
Kusura bakma. Zaten sen
Ya arkadaşlar işte. Neyse, bugün video bitirelim arkadaşlar. Çok uzun sürdü. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bir de bildirim açmayı unutmayın. Yani bunlar çok zor bir şey değil yani. Kolay olmuyor yani. Tık tık. Bitti. Yani abone olsa sanki sen zarara gireceksin, estağfurullah tövbe. Sanki zarara uğrayacaksın ya. Hadi be, abone ol be kardeşim. Hadi. Bak. Bu videolar zor çekiliyor. Çok kolay da çekilmiyor. Hatta zor zor. Lütfen be abone ol be. Recep İvedik senin bir şeydi. Hey. Birader. Kanala abone olup like atarsanız size şimdi dop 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 yes yes yaparım. Hadi hadi. 3 2 1. O yaptınız mı istediklerimi? O zaman başlıyorum. 3 2 1.
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Dip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes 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 yes.
O zaman arkadaşlar kendinize bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. 43 aboneye özel bir video oldu. Seviliyorsunuz.